Aç geldim. Aha içeriye sızdım valla. Evet, çok içeriye sızmıyorum. Kapıdan gitsem de aynı şeydi ama. Neyse buradan iniliyor mu böyle? Tamam. Gelin gidelim. Bu bizim adam mı? Fırtına pelerin askeri. Sen bana vurmadan önce ben sana vurdum. Öldü mü lan? Tek miydi o? Lan oğlum bu tırmanmanın da faydalarını görüyorum ha şu an yani. Kesinlikle pek de görmüyorum yani. Tırmansam da aynı şey, tırmanmasam da aynı şey de. Çaktırma, içeri sızıyorum ben çaktırmadan. Hiç kimseye anam. Sen git. Ha iyi öldü. Allah bitecek vallahi. Öleceğim öleceğim. Anam anam tutturamaz salak. Bismillahirrahmanirrahim. Anam. Atla geri kaç. Orada adam var abi. Önümde iki tane asker var. Bunlar fırtına pelerin askeri ise. O ikisi nerede? Aa burada. Geber lan. Orada birkaç tane... Ben orayı hallediyorum, durun. Hallediyorum, çok emin bir laf. Dur halletmeyi deneyeceğim. Ha böyle sıçarım ağzına işte senin. Şimdi. Dayı bunu öldür abi. Abi bana vuruyor. Hepimiz fırtına pelerinliyiz. Dalın lan kurtarın beni. Ya çok iyi ya. Savaş çıktı, ben istediğim yerde dolaşabiliyorum savaş sırasında. Çok güzel bir şey bu. Böyle korum işte. Ana benim adam da öldü. Abi ben herhalde böyle öldürerek bitiremem. Gitmem gereken yerler var sanırım benim. Aa ben onları açacağım. Onları ben şuradan açarım, durun siz. Allah buradan açmam yok. Bana görevi buradan demeyin. Ben buradan gitmeyeyim.
Yani görev buradan değilmiş. Tamam. Sorun yok o zaman. Tamam ben buradan giderim yani, ben bunu diyecektim. Öldü mü? Ölmedi. Ölmüyorlardı. Bismillah. Kaç. Aklıma fikir geldi o zaman, dur. Aynen yanıyor ama ne yapayım, içinden de geçtim bir defa. Sen fırtına pelerini misin? Ay söyleyeyim, fırtına pelerinli misin? Ay yol buradan herhalde lan, dur. Tamam. Ha, tamam yolu buldum. Köprüyü açtım, görev tamam. <laughs> Çok kötüyüm. Dur. Kalkanı al. Kılıcı da al. Dursunlar. Gerekiyor, manam bitiyor benim. Efsun'um bitiyor. Efsun diye çevirmişler. Manam değil, Efsun'um pardon. Ya işte Balgruuf. Yüce Balgruuf. Tam Balgruuf'u biliyoruz oğlum. O mevkibeyi ama o. Bismillahirrahmanirrahim. Dur bir dakika, kaydet. Kaydet kaydet. İçeri girince kaydedecek zaten de. Ben içeri girmeden kaydetsin istiyorum. Ulan ben bu video uzun sürmez diyordum. Çok oynayasım yok diyordum. En başında kendi kendime. Olay çıktı. Adamla da oturup iki çay içmedik. Bana güvenmeye başladı. Savaşa mavaşa gidiyor beraber. Ne yapıyorsun sen ya, dur. Allah'ım gizemli var. Beyler. Öldürmeye deneyin. Ben kralın yanına gideyim. Ben tahmin ettiğim üzere buradan yol yok. İkisini de mi kıracağım yoksa? Bence oradan yol yok. Yol şu taraftandır. Ben böyle gizli gizli gideyim, görmesinler. Görmesinler kimse beni. Kral da tek de ben alsın. Kırdım. Hehehe enayi. Geçin lan, geçin geçin geçin. Size güveniyorum ben. Daha iyi olay çıktı orada. Bismillah. Ne oluyor? Bizon bile bize düşman değil herhalde. Kaçar öyle. Bizon mu boğa mı neyse artık. Salak. Aynen vurdu vallahi bir defa.
Öldü, dur dur anam dur. Silah. Ben buraya bir tane o tamam, bunu al, bunu aynı zamanda şeye koy, favoriye. Bunu da al, bunu da favoriye koy. Tamam, yakın mesafe dövüşü için. Heh. Anam bu da bu şekilde gitmez ki vallahi. Hadi. Ha gayret. Kırılacak. Anam iki tane bir vurunca kırılıyor lan bu zaten. Ben niye bu kadar uğraşıyorum ki? Evet. Buraya böyle öküz gibi gireceğim hiç aklıma gelmezdi. Bir daha kaydediyoruz. Pes ettirmem lazım onu. İkna etmem lazım. Teslim oldum. Bir şey yaptıracağım ben ona. Öldüreceğim herhalde anladığım kadarıyla. Ya girin bir tane ateş topuna kafasını açayım da akıllansın o. Balgruuf. Ananı. Aynen. Beyler. Ha tamam, siz de gelin. Çok iyi. Ben böyle aradan sıvışacağım. Ve direkt ben Balgruuf'a gideceğim. Dur. Bam diye ona kodum mu ben bunu buradan? Anam anam anam. Anam. Ölüyorum ben, ölüyorum. Anam. Anam diyorum ki. Anam anam anam. Araya aldı. Anam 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 anam. Ana bok çuvalı gibi yediler lan. Ağzıma sıçtılar vallahi. O zaman önce şey mi yapacağız? Dur, önce şu şeyleri mi öldüreceğiz? Şunları. Bam diye atarım böyle, hepinizin feriştahı kayar orada.
It's a little late for that.
Lan çok iyi ha bu fireball. Yok ya, istemiyorum ya, işim yok benim. Para istiyorum ben. Ha, olay çıktı, ben hala para derdindeyim.
I let this rabble take my city without raising my own sword.
Yaklaşın hepiniz de böyle. Bir koyayım hepiniz birden gidin böyle. Ne oldu? Beni fedai ilan etmiştin hani? Böyle gün gelir fedain sıçar senin ağzına böyle. Ağzına sıçtım.
That's enough. I surrender.
Kılıcımı geri ver bana. Öldürmeyeyim diye kılıcı kaldırdı.
Everyone stand down. That's an order. You should be talking to my steward.
Kahyan ses.
I surrender. Give me a few hours to gather my household, and I'll
Savaştayız abi, birkaç saat mi verelim?
my word.
Vignar Greymane.
Think very
İlet.
Your family was noticeably absent.
carefully about your next move.
Hikaye nasıl yararlanabilir?
Now I know why.
Balgruuf and I share a battle bond.
Wouldn't a dagger in the back have sufficed?
When he became God, you are curious.
Tipini sikeyim senin ya. Bu. Ben de çok tipli derim de gerçi.
Almost dangerously so.
I surrender.
I've got my eyes on you.
Give me a few hours.
Gözüm üzerinde diyor hala.
I will part.
And you have no place in Whiterun anymore.
You have my word. A convenient position to hold now. But mark my words, old man. In the days to come, Ulfric will spread his rebellion thin.
Ne oluyor?
And what then? We need the Empire as much as it needs us.
Tamam, yendik. Kazandık, tamam.
We know
Kolaymış içerisi. Ben demin mallık ettim kralı öldüreyim diye.
our blood built it. Our blood sustains it. You of all people should know that.
Siz okuyun altına, okumayacağım.
If this was my empire,
Evet, ana hikayeyi çok sevmiyorum demiştim. Ana hikaye güzelmiş. Şu anda biraz sevdim açıkçası.
you wish to see an empire without cowards?
I'm going to find whoever did this.
O olay çıktı yani.
All? We should be fighting those witch elves, not bending knee to them. The Emperor's nothing more than a puppet of the Thalmor.
Sen kimsin? Sövdü ha bana. Resmen içinden bir sus lan dedi.
The High King
Lan demedi ama öyle.
I surrender.
and Whiterun
Give me a few
Abi bu da hep
needs a
hours to household.
aynı şey diyor.
do the same.
İşin güzel yani, şu anda ben burayı soyarım değil mi? Tamamen yani komple soy, ağzına sıçarım herhalde.
How many
Buradan çal.
corpses lining the street?
Bir şey diyen var mı çaldım diye?
Men who once called you friend. What about their families?
Ben sana birkaç saat veriyorum, sen işini hallet. Sen de bana birkaç saat ver, ben burayı şey edeyim. Soyduğum yer yalnız niye bu fakir yeri soyuyorum ben? Gideyim kralın odasını soyayım değil mi? İyi fikir. Şuraya soyacağım, dur dur. Şurada bir tane şu taşa gözüm, şu taşta gözüm kaldı benim. Orada mı o taş hala?
Regret this day. Hey, hands off!
<laughs> White'ın için savaşmak tamamlanmış. Satarım ben bunları, onun için hani.
By order of the Jarl, stop right there.
Al ya. Şaka mısınız oğlum siz? Daha kaleyi almadınız. Neyi tutukluyorsun lan sen?
Get over to Windhelm. Tell Ulfric of our victory here.
Abi çık git.
Get over to Windhelm. Tell Ulfric of our Victory here.
Oğlum Ralof bile bir şey demiyor. Bak bak bak. Ralof ateş et lan sıkıyorsa gel Ralof'u vur hadi. Abi. Anam. Ne oluyor? Lan. Ralof abi. Ralof abi.
Get over to Windhelm.
Are your ears still ringing?
Victory here.
I wash those away.
Neyse bunu yapmak istemezdim de. İyi olalım. Ya kusura bakma da benim dengim olamazsın. Tek başına benim dengim olman imkansız, dur. Evet, bu salak savaşı bir daha yapacağız. Yok tamam, olay da çıksa soymayacaksın. Soyuyorsan da dikkatli soyacaksın. Salak savaşı bir daha izlemeyin, durduruyorum. Tamam öldürdüm tekrar, şunları da çaldım tekrardan yani.
In.
Ben rahat edemezdim onu çalmasam.
We need the Empire as much as it needs us.
Görmezler. Bu bana bir bilgi ekliyor mu? Yok eklemiyorsa okumam ben öyle ayrıca.
Our blood built it. Our blood.
Para mara var mı? Yok tamam. Soyduk sayılır, bitti.
My empire. I be able to worship whoever I damned well please. You want to see an empire without Talos? I'm going without.
Ne? Ne? Ilgım anası. Allah Allah.
We should be fighting those witch elves.
Bitti mi sohbetiniz?
Bending knee to them. The Emperor's nothing more than a puppet of the Thalmor. Skyrim needs a high king who will fight for her. And White needs a Jarl who will do the same.
I'm pretty sure I killed more than you. I was counting. Tell me, Vignar, was all this worth it?
<laughs> Kim daha çok adam öldürdü onun hesabını yapıyorlar.
Lining
Ya benden daha çok öldürmüş ama neredeyse imkansız.
called you friend.
Bir vuruş.
What about their family?
İkinci vuruş. Yani.
Enough!
Başka adam kalmadı zaten.
There's a burning city out there that needs a government.
I surrender. Give me a few hours to gather my house.
Hjalmar, come. Let us restore
The party. This isn't over. Me, you old fool. This isn't over.
Kimi tehdit ediyorsun lan?
And you...
Get over to Windhelm. Tell Ulfric of our victory here.
O mu oturacak? Ondan önce oturayım mı lan? <laughs> Saf benim ulan. Hadi hadi otur eve. Kucağıma otur sen. Gel de kucağıma otur gel. Ha, oturamam, daha oturursun oraya. Ay oturdu.
Get over to Windhelm. Tell Ulfric of our victory here. Get over to Windhelm. Tell Ulfric of our victory here.
Siktir sus lan.
I'm pretty sure I killed more than you.
Bitti mi? Değil mi? Tamam gideyim mi yani, ben ne yapayım şimdi anlam, ben şey mi gideceğim? Ulfric'e mi rapor vereceğim? Hesap vereceğim, ne yapayım? Ne bok yiyeceksem artık. Ulfric. Buradayken hızlı seyahat yapamazsın, illa şu kapıdan çıkıp bu loading ekranında bekleyeceğim yani ayrıca. İyi bekleyeyim hadi. Dışarıda olaylar nasıl? İçeriği temizledik de. Kale düştü ama dışarısı düştü mü? O önemli. Aslında önemli olan kaleydi. Saçma bir şey söyledim şu an. Burada düşmüş herhalde artık bizim yani. Ne yapıyoruz arkadan? <laughs> Asker bile yerleştirmişler kapıyı hemen.
Unfruitful their ignorance.
Huhu. Yazık oldu be. Ayıp ettik. Adamı, ya adam bizi fedai ilan etti, biz adama ne yaptık?
I worry about the other settlements in the Hold. Unwalled, and I
He ya, ortalığın da ağzına sıçtık ama böyle. Şehir bizim de artık biz nasıl savunacağız yani, bir şey yok burada. Neyse. Ve krallar buradan gidip zıplarken seyahat yapan Allah'ım. Onu bile eklediniz ya. Krallar saraya yere gidilsin mi gidilsin. Gidilsin Ulfric'e diyeceğim. O bu ne boktan savaştı lan? 20'ye 20'lik böyle yani. Ulan Counter'da 32 kişilik bir odaya girdi, daha kalabalık yani. Böyle toplasa 15 tane adam öldürdük. İçeri girdik, 6 tane içeride öldürdük, bitti olay. Çok bakma ya, ben tek başına fethederdim zorlasam herhalde burayı ileriki yollarda. Vallahi böyle bir 30-40 level olun. Girin buraya tek başınıza, böyle alırsınız, böyle az adam varsa. Kaydediliyor. Aç yeter, sıkıldım. Haber vereyim, bitireceğim. Sıkıldım. Bıktım.
They say Ulfric Stormcloak murdered the High King with his voice, shouting.
Ulfric. Ne geziyorsun orada eşek, aşağı insene işte. Beni uğraştırıyorsun. Bu nasıl bir yer lan? Abi kral diyorsun ya. Ha?
We've driven the Imperials out of Whiterun.
Çok iyi, yaşam çok iyi. Şimdi merkeze kontrol ait.
We now control the center.
It's a powerful position. One I aim to keep.
Rapor verecektim. Bu rapor almış zaten.
We call it ice veins now, for the thick blood of our land has seeped into it.
Buz damar.
Here, take this. It's an Imperial officer's sword. A fitting weapon to use against our enemy.
Ya ben büyücüyüm ama.
I suspect you'll be of greater use to us with greater freedom. So you're free to engage the Imperials as you see fit. But I also want you to find our hidden camp in Falkreath.
Aynı zamanda gizli karargahımıza uğramayı istiyorum. Galmar.
We liberate the capital.
Galmar'ı da mı? Orayı da mı alacağız? Çık git lan.
You'll be doing whatever Galmar tells you to do, and causing as much mayhem as possible for the Empire and any Jarl who
Vay. Sevdim bu görevleri. Anlaşıldı dayı.
For Skyrim!
For Skyrim. Soyabileceğim. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Abi bu casus olabilir ha, arkanda dolaşıyor.
Stay away from the Aretino residence. The place is cursed.
Sus lan. Buradan mı uzak dur dedi bana, ben inadına girdim ama. Neyse açmayayım, olay çıkar. Bitireyim mi lan videoyu, sıkıldım ben. Oynamayacağım daha. Çal yazmıyordum. Evet yani ben çal ve al farklı şeyler bence, o yüzden ben bu şeye çok dikkat ediyorum. Al yazan önemli şeylerin hepsini alıyorum kendim için. Ne geliyorsun lan?
If Ulfric God can take down the dragon, so can we.
Dayı burada ne var? Ne yaptınız lan burada? Bitireyim ben videoyu, vallahi bitirmez. Sıkıldım, yok yapacak bir şey yok artık, kalmadı. Bitti. Kendi daha render alacağım zaten. Her video renderımdan bahsediyorum ya. Bu başınızı şişirdim ha, neyse. Şişsin biraz, bir şey olmaz.
If it's better board you're after, Gander has
Yolda kaybettim.
The Imperials think us all lawless.
Burada mı lan yol?
I'm proof of their hatred.
Ha, bura odaysa. Sağ sol odaysa. Sağ oda sol odaysa. Ha tamam, yolu buldum. O zaman ben videoyu bitiriyorum. Gene kaç video oldu bilmiyorum. Bunu parça parça 20-20 bölerim ben böyle. En son şey yaparım. Paylaşırım bunları, upload ederim. Haydi görüşürüz. Kapattım.